İnanmıyorum sana ya.
<laughs> Mouse yaptı.
Yalnız süper çıktı.
<laughs> Bir daha, bir daha.
Tül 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 var oğlum üstünde bak tül.
Hangisine bakacağım?
Sen oraya bak.
Tam istediğin yere bak.
Ben video çekiyorum.
Duvak bak kafasındaki duvak var.
Pil bitiyor kızlar.
Anne kapatacaksın.
Bitti. O zaman bende var kardeşim. Ben video çekiyorum.
Kıpırdamayın, ben de çekiyorum sizi, bunlar ne yapıyor diye face'e koyacağım ya.
<laughs> Ben çekiyorum, video çekiyorum. Siz verin.
Böyle peki Zafer o konuşmaları falan alıyor mu?
Alıyor.
Ben hiç bakmadım tarafa.
Alıyor ama.
Bak açıyor bak açıyor göreceksin bak.
Bakabilir misiniz?
Güzel gelin olmuş bence.
Açsana hayatım.
Teyzesi.
Çek.
Efendim canım.
Dünyanın en güzel gelini olmamış mı?
Çok güzel oldu ya.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Herkesin kendi gelini dünyanın en güzel gelinidir.
Yok, çok güzel olmuş.
Hayır.
Hayır.
Asla çok güzel Allah için.
Çok güzel oldu.
Evet.
Hayır.
Vay.
Çeksene.
Kızlar çekiyorum. Buraya bakın.
Nasıl çıktı?
Abla.
Bir daha çek, bir daha.
Maşallah subhanallah.
Damat sen de gir damat ha. Heh.
Allah Allah.
Çay da elinde. <laughs>
Ciao, tamam.
Çek, çek.
Bakıyorsunuz.
Güzel.
Tamam çok güzel. Tamam hadi rahatlayın biraz. Anne tamam yeter.
Abla bir yanaşsana.
Çok güzel, çok güzel. Ben çektim bayağı.